Dostlar selamlar. PopGames TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Bugün yeni serimizden beraber sizlerleyiz. Ace Combat 7 Skies Unknown oyunuyla yeni bir seriye başlıyor olacağız dostlar. PC'de yani bilgisayar üzerinde oynayabileceğiniz en iyi savaş oyunu diyebilirim bu oyun için. Microsoft Flight Simulator'ın olayından ayrı tamamen bu. Tamam, bu it dalaşı dediğimiz, köpek dalaşı dediğimiz, fight dog dediğimiz savaşların olduğu bildiğiniz gökyüzündeki hava araçlarının çarpışmasına dayalı ve yer araçlarıyla ki hedeflerin vurulmasıyla oluşan bir oyun kombinasyonuna sahip bir oyun. Hani o yüzden PC'deki en iyi grafikler evet Microsoft Flight Simulator'da, ama eğer savaşmak istiyorsanız, eğer bir savaş oyunu arıyorsanız uçak bazında bilgisayar üzerindeki oynayabileceğiniz en iyi oyun şu anda hali hazırda Ace Combat 7'dir. Ben önden bir girdim, bir iki ayar yaptım. Ama oyunu oynamadım. Şöyle söyleyeyim, bu oyun normalde 1400, 3440'a 1440'ı desteklemiyor. Ben oyunun ana dizin dosyaları vesaire falan değiştirdim. Artı Reshade grafik moduyla beraber grafiklerini biraz değiştirdim. Daha iyi görünsün diye. O yüzden şu anda ekran böyle biraz bozuk görünebilir. Normalde bu renk değil bu ekran. Reshade yüklediğimiz için böyle görünüyor ama oyun içi grafikleri çok güzel. Hani o yüzden siz buraya çok takılmayın. Şimdi camping diyelim. New camping diyelim. Ben girip çıktığım için arkadaşlar şey olarak gösteriyor. Hani girdin çıktın olarak gösteriyor. O yüzden ben oyun oynamadım aslında. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size.
Does the color of the sky mean anything special to you?
Top Gun DLC'si de aynı zamanda aldım. Top Gun filmindeki uçaklar da var. O yönden onlarla oynayacağız.
It does to me. A hell of a lot.
İyi olacak.
When I close my eyes, the sky in my dreams is a deep, dark blue.
Bir it dalışı yaparız. Yani Top Gun filmini izleyenler buraya gelsin. Gökyüzündeki bilinmeyenler ya da bilinmezler.
Pilots have been in my family for 4 generations. Flying's in my DNA. Even so, my grandpa didn't get me joining the Air Force.
Ailemizin 4. jenerasyon pilotuyum. Uçmak bizim DNA'mızda var falan dedi.
He lost faith in the Osean air defense the day my dad died in battle.
You know, Abby, I wish you could see what it's like up there, cruising above the clouds, the dark blue of the stratosphere. Nothing beats being at the controls and seeing it from the cockpit. Look here.
Gramps tossed a magazine over to me with an article. Unmanned fighters are no longer a dream, it read. Pilots taking to the skies will soon be a distant memory.
Drone.
I don't see anything good coming from that.
Dronların çağı.
Know what? Lying smack dab in the middle of the desert west of here, there's a bunch of planes from the last war.
Uçak mezarlığı.
Some of them have been mothballed, but most of them are just rusted piles of junk waiting to be scrapped. Gramps was really good friends with the super there, so he got to take whatever he wanted, no questions asked.
Çok uzun bir seri olacak mı bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Yani oyunun süresiyle alakalı hiçbir bilgim yok.
That's how we got the parts to build our own plane.
Türkçe yama aradım, bulamadım. Yapılmamış bu oyun için Türkçe yama.
Now, when I say we, I mean me, my grandpa, and his old war buddies.
Eski bir oyun, biraz eski bir oyun açıkçası. Ama grafikleri şahane.
I cut my teeth working with those geezers. They taught me their skills and some dirty jokes.
Bu arada 9. nesil kamuflajlı Xbox Game Controller ile oynayacağız.
But with their aging eyeballs and whatnot, I ended up having to do most of the work myself.
Ben herhangi kopma olmasın diye kablo ile oynuyorum.
I was at the airstrip doing some flight training when I saw a prototype drone.
Masanın altına USB uzatma kablosu çektim. O sayede gayet rahat böyle çatır çatır oyunlarımızı oynuyorum.
It wasn't much of a plane, more of a trash can with wings.
Laugh at it all you want, kid, but technology's always changing. If you don't keep up with it, it'll leave your ass behind.
It took 6 years and 8 months to get that engine running. And it took us another year and a half after that to finally get the balance of the airframe just right.
Bu 2. Dünya Savaşı'ndan sonra uçak teknolojisi bayağı bir gelişti.
I'd gone from being a little girl to, well, still a girl, just older. But now I was all alone.
Bakalım bu seride bizi ne bekliyor?
<sighs> Wherever the souls of my Gramps and his pals are flying, I hope it's peaceful. Then, finally, I was ready to break the sound barrier.
Evet, uçuş vakti.
All this plane could do was take off, accelerate, and fly up.
Evet arkadaşlar, Hatun malı kaldırıyor. Bakalım. Yerde bir hız denemesi yapıyor ses duvarını kırmak için. Ha, yerde değil pardon, gökyüzü. Toprak pistten havalanıyor. Ses duvarını geçti.
So I flew up, straight up, through the clouds, higher into the sky.
Ben yükseldim. Daha fazla yükseldim. Bulutlara. Gökyüzünün içine yükseldim.
Dark blue.
Karanlık maviye.
I could almost touch it. Then I saw Uzia's fighters.
Neredeyse dokunabiliyordum. O sırada savaşçıları gördüm.
They were tailing something. A drone.
Bir drone uçuyordu.
They were going full out chasing that thing.
Ve
Doing 30 G's at least. Damn, I've never seen anything move that fast.
lanet olsun, bundan daha hızlı bir şey daha önce hiç görmemiştim.
It had a rose painted on it. The Erusian emblem. But that country's a whole continent away from here.
Eurasian emblem. Eurasian ne demekti ya?
Crap. You should have put an IFS system in this piece of junk.
Should have built it to turn, too.
Aha. Kazutoki Kono. Charge Assault. Görev 1.
Is everyone here?
Herkes burada mı?
Settle down.
Yazıların böyle bozuk olmasına takılmayın arkadaşlar görüntünün.
I said settle down.
Çünkü dediğim gibi Reshade mod yükleyince oldu bu.
You have all been instrumental in helping to maintain peace in Usea as members of the International Union Peacekeeping Force. Until today. Earlier, our radar site informed us that a group of unidentified aircraft was approaching.
Telefonu sessize alalım. Bir dakika.
Communication systems went down immediately afterwards. We are led to conclude that they have attacked the site. Here's your mission. It's possible that the Usean ceasefire agreement has been broken for the first time in over a decade. As of today, the Fort Gray's Airbase Squadron of the IUPF has been put on high alert.
Evet.
All members who have been ordered to sortie, fly there immediately.
Kontrol şematiği inşallah zor değildir ya.
Find the unidentified craft, then use your weapons to round them up and force them to land. If the hostiles counterattack, then you will...
What the hell was that?
Dediğim gibi Top Gun filmindeki uçakların DLC'sini de aldım.
There's smoke! We're under attack. Numerous unidentified aircraft confirmed overhead.
Oyun şu anda full yani.
How's that possible? The tank farm to the north has been bombed. Many injured.
Aha, bombalıyorlar.
Scramble! All units, take off and eliminate the unidentified craft attacking the base! This is not a drill!
Tamam hocam, başlayalım birader. Şimdi start mission. Ha, bakalım. Şimdi bu var. Bunu geç. Bu bizim Türk Hava Kuvvetleri'nin kullandığı uçak. ADF-11F var. Bu neymiş lan böyle? Bu da var. Bu şey mi? Filmdeki uçak mıydı bu ya? Yok, bu o değil galiba ya. Bir dakika. Evet, bu ikisi o değil abi. Tamam, bu da Türk Hava Kuvvetleri'nin kullandığı FB-22. F-22 Raptor. Of, makinenin kralı bu. Ama bunu almayacağım şimdi. Heh, filmdeki buydu. Ses duvarını kıran. Mach 10'a çıkan buydu. Ama bunu almayacağım şimdi.
Bu 5. jenerasyon Rus uçağıydı filmdeki 5. jenerasyon. Maverick'in kaçtığı finale doğru final görevinde yaptıkları uçaktı bu. Hatta bir dakika preview yapalım. 5. jenerasyon Rus uçağı. Bu. 5. nesil, 5. jenerasyon yeni nesil Rus uçağıydı bu. Filmdeki Rusların uçağı buydu. Maverick hallediyordu bunları. Ama ben Maverick'in uçağını almak istiyorum. Yani bunu. Filmdeki Maverick'in uçağı bu işte. Bunu alacağız. Bununla başlayacağız dostlar. Top Gun. Şimdi ne bu? Air to air, havadan havaya. Havadan havaya. Bunların ikisi de bunun range'i, mesafesi az. Bunun mesafesi çok ve havadan havaya şeyi çok. Bunu alacağız. O zaman sortiye başlayalım.
Mage Squadron, aircraft preparations complete. Stand by to confirm.
Mage büyücü demek arkadaşlar. Bak, Mage büyücü demek. Aslında Maverick de büyücünün ismi. Normalde Maverick diye bir büyücü vardır. Onun ismi demek aslında. Güzel bağlamışlar. Maverick. Mav büyü demek çünkü. Hadi bakalım.
Radar site's still silent. Scramble. Get those birds in the sky.
Tam ekran 3440'a 1440 arkadaşlar.
Sitting ducks. What's happening?
Normalde bu oyun böyle değil.
Bombers incoming. Don't know how many.
Ama hallettim.
Let's clear that runway. We don't got all day here.
Mage Squadron, head to run.
Top Gun filmindeki uçaklarla göreve başlıyoruz.
Golem Squadron, take off. Link to Skykeeper. Hurry, Mage Squadron.
Hançer bir saldırı için pist başında taksi yaptık.
Trigger, your call sign is Mage 2. Verify and read back. Mage 2, cleared for takeoff.
Kontroller yapıldı.
The situation is tight. It's a hell of a welcome you We have faith in you.
Yüzeyler kontrol edildi.
Good luck.
Yer ekibi Maverick kalkıyor.
Control, do me a favor and get that bird in the air ASAP.
Maverick gökyüzünde.
Hear that? Golem Squadron and your wingmen are airborne. Take off and form up with Mage 1. Mage 2, altitude restriction is lifted. Good luck.
Ha, bundan silah değiştiriyoruz.
Whoa, looks like the harbor's taken a lot of damage.
Hançerler peşime takılın.
Can't have any more casualties. Time to stop the bullshit. Mage 2, form up with Mage 1. All aircraft, let's do this.
Formasyona geçin hançerler.
Golem Squadron, it's go time.
Tüm hançerler formasyona geçin.
Roger that.
Golem 4 understood.
This is the AWACS Skykeeper. Take down all unidentified bombers. They don't have many escorts.
Anlaşıldı. Bütün tanımlanmayan uçakları kilitlenin.
They hit our radars hard in the last attack. Expect the worst and stay sharp.
Wilco.
Trigger, I'm your wingman. Fly with me now. That's what it means to be in an element. You gotta keep an eye out for enemy bombers.
Mage 2, lock.
Hançer 1, Tilki, Hançer 1, Tilki 1.
Okay, here we go. Looks like bombers have been located. It's showtime, Trigger. Let's see if you can handle the spotlight.
Hançer 1, Tilki 2.
Enemy bomber confirmed down. Good job, Mage 2.
Hançer 1 hedefi düşürdü. Tekrar ediyorum. Hançer 1 hedefi düşürdü.
Not bad, Mage 2. Trigger, switch your radar. See if you can locate the enemy.
Yeni hedefler kamerada. Radarda yeni hedefler görüyorum. Grafikler çok güzel görünüyor ya. Alçak irtifa hançerler. Maverick konuşuyor. Tekrar ediyorum. Maverick konuşuyor. Kontroller alışmaya çalışıyorum şu anda. Çaktırmayın. Tamam, bu radarı açıyor. Şu an bulutları geçiyorum. Komuta merkezi, şu an bulutları geçiyorum.
They're way overhead. Let's go introduce ourselves.
Maverick geliyor, tekrar ediyorum. Hançerler, Maverick geliyor saldırı için.
Mage 2, you've iced up.
Anlaşıldı. Maverick müdahale için geliyor.
Watch out for the support aircraft.
Hançer 1, Tilki 3. Hançer 1, Tilki 4.
Locked on Bandit. Fox 2! Fox 2! Attack missed.
Lan bunlar nerede? Hançer 1, Tilki 5.
Mage 2, Fox 2. Missile evaded.
Hançer 1, Tilki 2.
Stall warning.
Hedef isabet aldı.
Stall warning.
Hançer 1, Tilki 2.
In gun range.
Hedef yok elde.
Hançer 1, Tilki 3.
Target is hit.
Hedef vurdu, tekrar ediyorum. Hedef vuruldu. Maverick hedefi vurdu. Hançer 1, Tilki 3. Hedef iptal.
Target confirmed down. Looking good, Mage 2.
Hedefin yok edildiği onaylandı.
Mage 2, target's in range.
Radarda yeni hedef var.
Parabombers.
Anlaşıldı.
Trigger, stay calm. You got this. I know the kid's shown some promise, but let's remember, he's still barely gotten his feet wet.
Maverick radarda.
Trigger, don't forget your special weapon.
Ne oldu? Gücü kesiyorum. Hançer 1, Tilki 2. Arkasında, bomba kucağında.
Mage 2, target down.
Anlaşıldı.
You'll knock him out with your special weapon.
Maverick tekrar ediyor.
Use it when you need to.
Hedefler sırayla yok ediliyor. Tüm hançerler. Formasyonda kalın ve saldırıya devam edin. Formasyonu koruyun.
Enemy bomber down. Nice going, Mage 2.
Not too shabby, Mage 2.
Sıkıntı yok. Bizde.
But you still got a long way to go, kid. We'll give you some quarters back at base if you can make it in one piece.
Bakalım bu uçak ne kadar gökyüzüne çıkıyor. Yeni hedefler radarda görüldü.
Skykeeper, this is Mage 1 over.
Tekrar ediyorum.
Tally 2 cannons.
Maverick tekrarlıyor. Yeni hedeflerimiz var radarda.
Copy that. It's a bomber and an escort.
Tepeden ineceğiz.
Whoa there, Trigger, settle down. Mage 2, maintain your element with Mage 1. Do not break off.
Diğer hançerler saldırın.
Mage 1, make sure he doesn't do anything stupid. Wilco. Golem 2, let's maintain element.
Sıkıntı yok.
Copy that, Commander. I've got your six covered, sir.
Gücü kesiyorum.
Radio.
Hançer 1, tilki 1.
Golem, Mage, two new enemy groups.
Hançer 1, tilki 2.
Target is down.
Hedef yok edildi.
Attaboy, Trigger.
Tekrar ediyorum.
This is HQ. Attention all combat groups. Are there any drones? Verify.
Anlaşıldı.
Drones? Are you kidding me right now? Jesus, this is the kind of shit that really chaps my ass.
Ha, drone yok edeceğiz şimdi.
<sighs> UAVs? I can't tell them apart.
MiG-21'ler. MiG-21'i kovalıyorum şu anda. Rus uçağı. Gökyüzünün hakimi biziz. Hançer 1, tilki 1. Kucağında Maverick yolladı. Hadi bombayı boşa yolladık. Turbolan. Full throttle. Hançer 1, tilki 3. Maverick yok etti. Tekrar ediyorum. Maverick yok etti. Drone'a doğru geliyorum. Diğer hançerler formasyona geçin.
Maverick geliyor.
Missile evading! Column 3, Fox 2. Harbor facilities and carrier destroyed. I'd call that mission accomplished.
Hançer vurdu.
Emptying the hangars and runways.
Bomber hit by a missile.
Hançer 1, Tilki 3. Bombayı kaçırdık. Roket kaçtı. Tekrar ediyorum. Roket kaçtı. Roket kaçtı. Roket kaçtı. Hançer 1, Tilki 2. Hançer 1, Tilki 3.
Mage 2 bandit confirmed down.
Hedef yok edildi. Tekrar ediyorum. Hedef yok edildi. Radarda birçok uçak var.
Hesitating for a split second could be the difference between life and death. Stay sharp, think fast.
Roger that.
Hızlı düşünün ve keskin karar verin. Bir dünya drone var ha. Hançerler saldırı pozisyonu alın. Formasyonunu değiştirin. Tekrar ediyorum. Formasyona dahil olun.
Mage 2, Fox 2.
Kaçırıp duruyoruz.
Locked.
Hançer 1, Tilki 3.
Missile connected.
Hançer 1, Tilki 1. Dronelardan biri gitti. Tekrar ediyorum. Dronelardan biri düştü.
You're being locked onto.
Kitleniyor. Hançer 1, Tilki 1.
Damn it! I'm hit!
Locked on.
Hedef önünde Maverick vurdu. Hedef önünde Maverick vurdu. Kilitlendi, kilitlendi. Maverick kaçıyor.
Locked on. Fox 2. Enemy has a radar lock.
Mage 2.
Hançer roketi yolladı. Kucağında, kucağında, tekrar ediyorum, kucağında.
Remaining.
Hançer 1, Tilki 3.
Mage 2, keep your focus. You got this.
Kucağında, hadi kucağında.
Splashed!
Hedefler sırayla yok ediliyor. Tekrarlıyorum. Hedefler sırayla yok ediliyor. Kitleniyor, kitleniyor. Kaçırdık. 5. nesil uçak olsa böyle olur işte bu. Böyle vururuz işte biz. Maverick hedefi yok etti. Tekrarlıyorum. Target has been eliminated. Hançer yolladı roketi.
Fox 2.
Hançer 1. Tilki 1.
I'm glued to this one.
Diğer hedeflere doğru ilerliyor Hançer 1. Tekrarlıyorum. Hançer 1 diğer hedefe doğru ilerliyor. Drone'un peşindeyim. Drone'un arkasına yerleşiyorum. Diğer hançerler formasyonu yenileyin. Hançer 1, Tilki 1. Hançer 1, Tilki 2. Hedef yok edildi.
To Golem and Mage, job well done. All bombers are down. Our radar shows no sign of bandits. You're in the clear.
Good going, Mage 2. Flight Commander looks like he's got what it takes.
Let's slow down. It's just one sortie. Don't try to be a hero.
Anlaşıldı.
I want you to make it back in one piece, you hear?
Gökyüzüne yüksel.
Yeah, I gotta side with the boss man on this.
Huhu, içlerinden geçtik reis.
Golem Squadron, this is HQ.
Güzeldi.
Did you confirm any drones? What's the deal with all the drones?
Daha bir de bu birinci bölüm ya. Vay çok iyi ya. Gerçekten bayağı başarılı.
Golem 1, return to base and report for debriefing.
Bu kadar çıkıyor demek ki.
Beautiful emerald blue seawater at Gunther Bay.
Şu kırmızı herhalde radar dışı.
I am Princess Rosa Cosette Delise of the Kingdom of Erusia.
Oraya çıkmayacağız.
Citizens of Erusia.
Daha fazla yükselmiyor musun oğlum sen ya?
Trigger, your call sign is Mage 2.
Evet, izleyelim bir bakalım.
Verify and read back. Mage 2, cleared for takeoff. It's tight. It's a hell of a welcoming party.
Şimdi uçuş yüzeylerini kontrol ettik yerde.
Control, do me a favor and get that bird in the air ASAP.
You there? Golem Squadron and your wingmen are airborne. Take off and form up with Mage 1.
Takımları topladık.
Mage 2, altitude restriction is lifted. Good luck.
The carrier. Whoa. Looks like the harbor's taken a lot of damage.
Can't have any more casualties. Time to stop the bullshit.
Çok iyiydi ya.
Mage 2, form up with Mage 1.
Gerçekten bayağı iyiydi.
All aircraft, let's do this. Golem Squadron, it's go time.
Roger that.
Golem 4, understood.
This is the AWACS Skykeeper. Take down all unidentified bombers.
Yani bir de bunu Top Gun DLC ile oynamak ayrıca keyifli arkadaşlar.
They don't have many escorts. They hit our radars hard in the last attack.
Yani filmdeki gibi oluyor gerçekten yani.
Expect the worst and stay sharp.
Onu belirteyim. Şu an bu Top Gun filmindeki uçaklar direkt bu uçakların hepsi.
Wilco. Trigger, I'm your wingman.
Özellikle bu uçakları seçiyorum.
Fly with me now. That's what it means to be in an element.
Ya bilgisayar üzerinde oynayabileceğiniz en iyi uçakla alakalı savaş oyunu arkadaşlar.
You gotta keep an eye out for enemy bombers.
Onu belirteyim yani.
Okay, here we go.
Ki güzel de tat veriyor yani.
Looks like bombers have been located.
Bir de kontrolleri ben peak olarak ayarladım.
It's showtime, Trigger.
Yani normalde uçak döndüğü zaman yer dönmüyor falan.
Let's see if you can handle the spotlight.
Ben Expert'i seçtim
Enemy bomber confirmed down. Good job, Mage 2.
Not bad, Mage 2.
seçeneklerden ki hani uçakla beraber dünya da dönsün. Yani gerçekten dönüşü hissedelim diye öyle bir ayar yaptım.
Trigger, switch your radar. See if you can locate the enemy.
O yüzden gayet güzel ve keyifli görünüyor yani. Aslanım Maverick. Şimdi filmi izleyin, tribe girin, oynayın yani, anladın mı? Bütün mevzu o. Ki ben filmi 4 defa izledim. Ve bütün Top Gun'ları 4'er defa izledim. Çok iyi yani. Hele son film bayağı muazzam he. Yani söyleyeyim. Burada da alçak alçak sorti yaptım. Grafikler gerçekten güzel duruyor ya. Reshade'den de bayağı güzel oldu. Keskinlik, meskinlik falan. Bir de 3440'a 1440 zaten normalde bunda yok. Oyunun kaynak kodlarını değiştirene kadar canım çıktı. 1 saat geçti yani. Hani o yüzden dostlar bu çabaya bir like, bir beğeni ve kanala abonelik gelir herhalde diye düşünüyorum. Çok iyi görünüyor gerçekten ya.
They're way overhead. Let's go introduce ourselves.
Mage 2, iced up.
Bulutların burada üzerine çıkıyoruz dostlar. Diğer hançerlerin yanına katılıyorum burada. Valla süperdi ya. Gerçekten müthiş keyif aldım şu anda, anlatamam size. Hani filmlerini izleyip de oynayınca daha da bir keyifli oluyor. Diğer bölümlerde diğer uçakları da alacağız. Bu bölümlük bu uçakla başladık. Ama genelde bu uçağı kullanabilirim ben.
We are currently assessing the damage to the base.
Filmde buydu çünkü.
We have confirmed that the aircraft carrier Albatross was sunk.
Burada bir final bir final alıyoruz. Hani benim hareketlerimi falan gösteriyor.
We know the attacking bogies were from Erusea.
Hani ilk kalkıştan inişe kadarki hareketlerimi gösteriyor dostlar.
International Union Peacekeeping Force bases all. Many wars are lost by failing to recover from the. That.
Evet dostlar, bu oyunda da Call of Duty'de yaptığım gibi bölüm bölüm ilerleyeceğim ki karmaşa olmasın. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir seri olacağını ümit ediyorum dostlar. Eğer siz de beğendiyseniz dostlarım, bana ve kanalıma abone olmak için videoyu beğenip bildirim çanlarını aktif edin dostlar. O yüzden bir sonraki bölüme görüşmek üzere diyorum. Toparlayamadım, farkındayım. Çünkü bayağı bir heyecan yaptım. Güzel oyundu. Yeni seriydi. Bir de şu oluyor arkadaşlar. Bundan yarım saat önce Euro Truck Simulator oynadım. Onu oyna buna geç, kafam karışıyor haliyle. Yani sizlerden ricam, bana ve kanala destek olmak için videoyu sonlandırmadan önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Büyümekte olan bir kanal olduğum için desteğiniz bu bağlamda benim için cidden çok önemli. Beğeneceğinizi ümit ediyorum. Umarım bu seriyi diyerekten videoyu sonlandırıyorum dostlarım. Buraya kadar değerli vaktinizden ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. Pop Games'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.